Herkese merhabalar. Bugün size karın masajı göstereceğim. Öncelikle örtümüzü biz açtık. Dört parmak mesafeye göbek deliğine göre ayarlıyoruz. Örtümüz açıldıktan sonra elimizi biraz yağlayıp e, efloraj sıvazlama hareketiyle başlıyoruz. Öncelikle bölgenin biraz ısınması ve canlanması gerekiyor. Ardından uygulamayı biraz daha derinleştiriyor olacağız. Günümüzde çok fazla kabızlık, bağırsak tembelliği gibi sorunlar var. Bunun için sizlere pratik bir uygulama göstereceğim. Bağırsak hareketlerimiz, yani peristaltik hareket yönü saat yönünde olduğu için biz de hareket yönümüzü bu yönde tercih ediyoruz. Bu önemli bir detay. Ters yönde yapmayın. Şimdi biraz size iç organlarımızdan bahsedelim. Midemizden aldığımız besinler hemen on iki parmak bağırsak ve ince bağırsakta e, hareket ederek şuradan kalın bağırsağa bağlanıyor ve yönümüz şu şekilde ilerliyor ve bu yönden dışarıya atılım sağlanıyor. Ve biz de bu yön üzerinde uygulamalarımızı gerçekleştireceğiz. Küçük friksiyon hareketleriyle uygulamamızı başlatıyoruz bağırsaklar üzerine. Burada çok fazla hareketleri uygularken kuvvet ve baskıya dikkat etmemiz gerekecek. Çok aşırı bir baskı yapmayacağız. Özellikle bağırsakların kıvrım yerlerinde genelde problem olabiliyor. Bu e, dirsek gibi düşünebilirsiniz köşe yerlerinde. Buralar biraz daha önemli olacak. Şimdi hareketleri biraz daha derinleştirip presyon tekniğimizi kullanalım. Elimizi üst üste koyduktan sonra e, hafif bir baskı uygulayacağız. Burada yönü takip etmeniz önemli olacak. Bu şekilde uygulayabiliriz. İsterseniz şöyle hafif bir L şeklinde uygulamamızı gerçekleştirelim. Burada hafif gaz hareketlerini hissedebilirsiniz. Bu size endişe vermesin. Şimdi bu yönde sadece ileri doğru bir kuvvet uygulayalım. Geriye dönüşlerde boş döndük. Şimdi ileriden bir L yapalım. Ve son noktamızı da tamamlamış olduk.
Baş parmaklarımızı hemen göbek deliğinin üzerine yerleştirdik. Burada nabız atımını hissedebiliyoruz. Hafifçe bastırdık ve bıraktık. Biraz uzaklaştık. Tekrar. Biraz daha. Evet, elimizin dışını kullanacağız. Çok yavaş, çok bastırmadan, çünkü dış kısmı kemikli olduğu için biraz acı verebilir. <clears throat> Yumuşak hareketlerle ben buradaki gaz hareketlerini hissedebiliyorum. Yavaşça hareketimizi tamamladık. Burada biraz vibrasyon ve perküsyon teknikleri de uygulayabiliriz. Bunu pratikte şu şekilde gösterelim. Bağırsağımızın hareketlenmesi için elimizle sıkıp hafifçe yukarıya doğru çekiyoruz. Hemen kalça kemiğimizin üzerinden kaburgalar arasındaki boşluktan kasıklara doğru hareketimizi yaptık ve uygulamayı tamamlayalım.